Beyler silahı boş veriyoruz. Var mısınız? Sadece levye.
Yo.
Yemedi.
Niye?
Rifle burada çok zevkli oğlum.
Taylan niye şimdi böyle dedin ki?
Daha preparing lan.
Çünkü hainim.
Bir şey dese de belli olmaz.
Preparing'de hainim. <laughs> LOL dedektifim.
<laughs>
Ben masumum.
Dedektif olanlar söylüyor mu?
Şehir, yani şurada toplanın bak.
Evet.
Bundan sonra her el burada toplanıyoruz. Sıktığım yere gelin.
Kanka dedektifin başka şeyleri okusana varsa sen,
Ben
Dur ben bakayım dedik.
ama sen olmalı.
de dedektifim.
İki tane dedektif oluyor mu lan?
Sen mi dedektifsin?
Evet.
Kesin belki şey. Bir tane olmuyor oğlum.
Oğlum üstüne bakınca gözüküyor dedektif
Dedektifim abi.
Evet var gözüküyor.
olup olmadı ya.
Taylan dedektif değil o zaman.
Mavi
Bak.
Sıkma salak.
Oha!
Fırat'a sık, Fırat'a sık. Kim durmadan birini öldürdü. Hiçbir şey söylemeden.
Pardon, dur bir dakika Fırat.
Abi biri bana sıkıyor.
Abi mouse çok kaygan abi.
Belki bana niye sıkıyorsun? <laughs> Bir dakika. Biri bir şeyler yaptı ama.
<laughs> Oğlum bak Fırat.
Taylan sen ne gülüyorsun öyle?
Aa Fırat abi.
Öldüm öldüm. Fırat öldürdü beni gitti.
Bu Fırat'ı öldür, Fırat'ı.
Dur dur.
Ha.
Ben değilim belki, ben değilim.
Sıkmayın, ben neden öldürdüğümü söyleyeyim.
Fırat'ı öldür.
Neden öldürdüğümü söyleyeyim. Sıkmayın.
Bir dakika söyle, mantıklı bir sebebi söyleyebilecek.
Ha tamam. Taylan dedi ki ben dedektifim. Sonra Berke dedi ben dedektifim. Berke'ye baktım. Berke'nin üzerinde dedektif var. Taylan o zaman yalancı. O yüzden sıktım.
Çok bence bu haklı bir sebep değil abi.
Nasıl değil lan?
Şimdi mesela haklı veya
Beyler. Ah Garry's Mod girdireceğim.
ada.
Şimdi Recep'e mi anlatacağız?
Haklı sebep değil dedi. Al al işte. Haklı sebep değil dedi.
Recep'e nasıl gireceğini anlatın da ilk önce, sonra devam ederiz.
Yaşasın adalet. Taylan kusura bakma kardeşim.